Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel iki şişli bir örgü modeli anlatacağım. Model, benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimiz dört ilmek ve katlarından artı bir ilmekten oluşmakta. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Kanalıma abone olursanız, beğenip beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ben ilmeklerimi hazırladım. Şişime yirmi bir ilmek aldım. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben lastik kullanmıyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi sıra boyunca ters olarak örüyoruz. Sıra boyunca ilmeklerimiz ters. Bu model yeleklere, hırkalara, şallara çok yakışacak bir model. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki ilmeğimizi iki kere doluyoruz. bir, iki. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. bir, iki. Bir ilmekten iki kere çıkarırsınız. Bu ilmeğimizi örmeden boşalıyoruz sağ şişimize. bir, iki ilmek doluyoruz. İlmeğimize giriyoruz düz olarak. bir, iki. Şişimize iki kere dolama yapıyoruz. Bundan üç kere yapıyoruz. bir, iki. Bu üç tane dolama yaptıktan sonra bu dördüncü ilmeği örmeden şişimize boşalıyoruz. bir, iki. bir, iki kere doluyoruz. bir, iki. Bir ilmek örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ondan sonra bir, iki ilmek doluyoruz. bir, iki. bir, iki. Kenar, bu dördüncü ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. bir, iki. bir, iki. bir, iki. üç kere bu dolama işlemini yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu doladığımız ilmeklerimizi bir, iki, üç ilmeği çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu iki ilmeği Sol şişimizi alıyoruz. Bu öndeki ilmeğimizi de, bu üçüncü ilmeği de öne geçiriyoruz. Buradaki bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu örmeden aldığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Yine bu üçlü ilmeğimize geldik. Bunları çıkarıyoruz şişimizden. Bunları çıkardıktan sonra şöyle ipi şey yapayım. Bu iki ilmeği, bıraktığımız iki ilmeği sol şişimize alıp bu ilmeği de tekrar öne geçiriyoruz. Bu üç ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. iki, üç. Bu örmeden aldığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Yine bir, iki, doladığımız üç ilmeği alıyoruz. Bu ilmeğimizi öne geçiriyoruz. Bu ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu da bizim örmeden aldığımız ilmeğimiz. Onu da ters olarak örüyoruz. Bir de ben şöyle ipi bırakıp göstereyim. Bu bizim üç tane doladığımız ilmeğimiz. iki, üç. üç ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bu iki ilmeği sol şişimize alıyoruz. Bu önde bıraktığımız ilmeğimizi de tekrar öne alıyoruz. Bu ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. iki, üç. Bir ilmek örmeden aldığımız ilmek, onu da ters olarak örüyoruz. Tekrar ben ipimi alayım. Bu iplerimiz, doladığımız ilmeklerimizi serbest bırakıyoruz. Bu iki ilmeği sol şişimize alıp bu ilmeği öne geçiriyoruz. Bu ilmeklerin hepsini ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz de dahil hepsini ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Birinci modeli kurduk. Şimdi sıra ikinci modeli kuruyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki doluyoruz, çıkarıyoruz. bir, iki doluyoruz, çıkarıyoruz. bir, iki doluyoruz, çıkarıyoruz. Bu dördüncü ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. bir, iki. İki kere doluyoruz şişimize, ipimizi.
bir, iki. Bu ilmeğimizi de örmeden sağ şişimizi alıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu ilmeğimizi de örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Yine bir, iki doluyoruz. bir, iki, üç kere dolama yapıyoruz üç ilmeğe. Bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu bizim birinci dolamamız. iki kere. bir, iki, bir, iki. Kenar ilmeğimizi de örmeden alıyoruz. Pardon, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci sırasındayız. Bu örmeden aldığımız ilmeklerimizi, yani doladığımız ilmeklerimizi boş bırakıyoruz. iki, üç tanesi. üç tane ilmeğimizi. Bu ilmekleri sağ şişimiz, sol şişimizi alıyoruz. Buradaki ilmeği de önden geçirip yine bunda sol şişimizi alıyoruz. Bu üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi de bu sırada ters olarak örüyoruz. bir, iki, bu ilmeklerimizi boş bırakıyoruz. üç, pardon, bir, iki, örmeden boş bırak, yani iki kere doladığımız ilmeklerimizi alıyoruz. Bu ilmeklerimizi yerini değiştiriyoruz bu sırada. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu da bizim örmeden aldığımız ilmeğimiz. Şimdi yine arkadaşlar bir, boş bırakıyoruz. iki, üç. Bu iki ilmeği geçirdiğimiz ilk baştaki iki ilmeği sol şişimizi alıyoruz. Bunu öne geçiriyoruz. bir, iki, üç örüyoruz. Bu bizim örmeden boşaldığımız ilmeğimiz. Bunu da bu sırada arka sırada örüyoruz. bir, iki, üç. Doladığımız ilmeklerimizi bu sırada boş bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi, iki ilmeğimizi buradan geçiriyoruz. Bu baştaki ilmeğimizi de öne geçiriyoruz. bir, iki, üç. Bu da bizim örmeden aldığımız ilmeğimiz. Bunu da örüyoruz. dört. Yine bu sırada da arkadaşlar bakın, bu ilmeklerimiz, doladığımız ilmeklerimiz iki, üç boş bırakıyoruz. So, sağ şişimizde bu iki tane son dolanı alıyoruz. Sol şişimize bu ilmeğimizi de öne tarafa geçiriyoruz.
iki, üç, dört. Modelimizi iki kere kurduk arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Modelimiz çok güzel. Dediğim gibi yeleklere, hırkalara, şallara çok yakışacak bir model. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim modelimizin. Örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu da modelimizin arka yüzü. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.